Dertap'a hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban.
Ben Enes Malik Bayraktar.
Evet, bugün bir belgesel film ile karşınızdayız. iki bin yirmi dört yapımı, Netflix olmayan fakat Netflix'te yayınlanan bir belgesel. Belgeselin ismi Devrim.
Güzel isim.
Devrim Erbil isimli ünlü, yani çoğu insanın bildiği ressam, aslında sanatkar. Çünkü halı dokumaları var, birçok çalışması var. Gerçek bir sanatkarın hayatının kısa bir bölümünün işlendiği bir belgesel. Güzel bir belgesel. Eksikleri var tabii ki. Türkiye'de ne kadar izlenir onu bilemiyorum. Aslında izlenmesi gerekiyor. Çünkü içinden çıkarılacak dersler var. Söylediği bazı şeylerin kıymeti var. Eserlerinin zaten kıymeti var. Biz ilk önce Devrim Erbil'le nerede karşılaşmıştık Enes?
Zannediyorum iki bin on dokuzdu ya da iki bin, iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarındaydı. Kabataş orada bir yenileme çalışması oluyordu iskelede.
Evet, hala var o çalışma galiba.
Orada böyle büyük
Hani şey, kuş gibi bir şey yapacaklardı ya.
Martı.
Martı mı? Öyle bir şey. Onun tamam, e, hatırlamıyorum.
Ama o kalktı galiba, onu kaldırdılar herhalde.
Şimdi oraya bayağıdır da uğramıyorum. Onun dış yüzeyini,
Billboardlara, büyük büyük pankartlara yani asılmıştı.
evet, oraya reklam yerine Devrim Erbil'in çizimlerini, resimlerini koymuşlardı.
Evet.
Biz de ilk karşılaştığımızda nedir bunlar diye böyle bir meraklandık. Yakınlaştık. Güzel de bir proje aslında böyle sanatkarların eserlerinin yayınlanması.
Hı hı.
Yakınlaşıp baktık, ismini gördük. Sonra biraz araştırdık. Tabii biz geç fark etmiş olabiliriz yani Devrim Erbil neticede şu anda kaç yaşında Enes?
Şu an seksen beş seksen altı yaşında.
Evet, seksen altı yaşında ve uzun zamandır çalışmalar yapıyor. Birçok, yani belgeselden daha ayrıntılı bir şekilde öğrendik. Birçok yerde müze açmış, bunlar için çabalamış. Günde gençliğinde on dört saate kadar çalışan bir sanatkarımız. Bence yaptığı işler kıymetli, güzel eserleri de var. Kendi üslubunu bulmuş bir sanatkar resim alanında özellikle.
Evet, kendi yani bir Devrim Erbil çizgisi, fırça darbesi gibi bir, yani nasıl denir bilmiyorum, e, resim sanatında bir teknik belki, bir ismi var yani.
Evet.
Devrim Erbil'in bir ismi var.
Yani dünyada var ayrıca. Sadece Türkiye'de değil, dünyada var gerçekten.
Dünyada tabii ki. Yani özellikle İstanbul için çizmiş olduğu eserler paha biçilemez yani. Bu, e, hani bizim
Öldükten sonra paha biçilemeyebilir. <laughs> Şimdi paha biçiliyor da.
E, evet, yani şöyle bir şey, hani Osmanlı zamanında da nakkaşlar vesaireler, hani nasıl ki minyatür sanatıyla ilgilenenler vardı ve İstanbul'a dair mesela var mı senin bildiğin İstanbul'a dair bir sanatkar? Yani İstanbul'la özdeşleşen bir kişi, yani isim verebilir misin mesela? Ya bir Devrim Erbil'i A şıkkına B şıkkına koysan direkt Devrim Erbil İstanbul denir yani. Çünkü adam bir İstanbul aşığı.
Türkiye'den belki aklıma bir an, bir anda gelmez resim sanatında ama Rus Ayvazovski var. Çok iyi İstanbul tabloları var biliyorsun.
Yani o Eski son dönem Osmanlı zamanı artık.
Yani Osmanlı'da değil, Osmanlı'ya tabii geliyor, burada çiziyor vesaire görüyor.
Ama yeni, yeni dönem.
Ayvazovski benim aklıma geliyor İstanbul resimleri deyince. İstanbul fotoğrafı deyince Ara Güler geliyor aklıma.
Hı hı.
Bunlar tabii en meşhurları. Bizim tabii problemimiz olan fakat bilmediğimiz ve onları ne yazık ki sunamadığımız, gösteremediğimiz Devrim Erbil için erkenden, henüz vefat etmeden böyle bir belgeselin yapılmış olması bence güzel bir şey bu yönden.
Evet, kesinlikle öyle. Ben öyle düşünüyorum senin gibi. E, hatta daha böyle kallavi bir e, belgesel de yapılabilirdi gibi geliyor bana.
Belki ölümünden sonra yapılabilir. Burada zaten biraz üstünkörü aslında anlatılmış olaylar, çok derine inmeden an- anlatılmış ve belgeselin sanırım senin de yani katılacaksın bana, en kötü taraflarından biri eserlerine odaklanılmamış pek. Yani görüntüler itibariyle.
Evet. Yani sanki bana öyle geliyor ki belgesel birazcık da ticari bir kaygı güdülerek reklam mantalitesi üzerine yapılmış bir belgesel gibi geldi bana. Hani dediğim gibi tam eserleri çünkü şey yapmıyor, odaklanmıyor ve resim üzerine bir teknik, bir açıklama, bir beyanat, ne bileyim bir e, özellik, dipnot, bir şey yok yani.
Yani şimdi dediğim gibi o çok ayrıntılı yok.
Hani ben mesela Devrim Erbil tamam eserleri vardı. İşte hayatına dair birkaç bilgi ediniyoruz falan filan. Böyle bir belgesel tamam eyvallah bu belgeselden bunları aldık ama teknik detaylarını tam manasıyla haiz değiliz. Mesela Salvador, Salvador Dali dediğinde işte bir sürü realizm diyorsun. İşte meşhur tabloları falan var mesela. Onlar üzerine mesela böyle birkaç temaşa yapılıyor. Ama Devrim Erbil'in bu belgeselinde bunu tam göremedik.
Ben yine de bu da olsun. O dediğini de yapsınlar. Ayrıca Devrim Erbil anlatabilir de resimleri üzerinden veya bir resmi üzerinden, birkaç resmi üzerinden veya bir renk üzerinden bir belgesel de hazırlanabilir. Tabii bunlar onun yaşı, gücü, artık yaşlılığı sebebiyle ne kadar yapılabilir bilmiyorum. Ölümünden sonra daha fazla yapılacağını düşünüyorum ben. Benim belgeselde en çok dikkatimi çeken şey ve ayrıca bence Devrim Erbil'in zaten kendi de orada söylüyor, Devrim Erbil olmaya başladığı bir an var. O anın ne olduğunu sen de gördün mü bilmiyorum, dikkat edebildin mi?
Hı hı.
Bir halı var. Bir halı görüyor. Orada o halıdaki İstanbul deseninden, evet, yukarıdan bir bakış açısıyla hem minyatürün hem Batı sanatının özelliklerinin olduğu bir, yani bir de bu halı dokuması, yani fırçalarla falan yapılmamış.
Silvi. Evet.
İplerle çok büyük bir gerçekten zahmet barındıran, içeren bir şey. Oradan etkilenerek kendi çizgilerini ilk defa oradan yakalayarak başlıyor. Ve bu bence çok önemli bir şey. Zaten belgeselin içeriğinde daha çok bundan dem vuruyorlar. Devrim Erbil Batı'ya yönelmiş ve Batı resmini kendi çizgilerinde yansıtan biri değil. Tamamıyla aslında gençliğinden itibaren Türk toplumunun renklerine, çizgilerine, motiflerine sürekli dönmüş. Sürekli oradan alıp eserler vermeye çalışmış. Bunlar her ne kadar baktığında batılı resmi gibi gözükse de Yani İstanbul'u çizdiği için filan Türk motifleri demiyorum. Cami çizdiği için Türk motifleri demiyorum. Tamamıyla öz itibariyle Türk motiflerine, Türk sanatına yönelmiş biri ve bunun içinde birçok gayrette bulunmuş. Uşak'taydı galiba, bir halı müzesi açtırmış mesela. Kendi müzesinin dışında yani Uşak'ta da.
Dışında.
Balıkesir.
Yani öncülük etmiş.
Evet, Balıkesir'de zaten kendi kendisi adına bir müze açılmış. Gerçekten çalışan biri. Yani onu hissettiriyor eserlerinde de.
Ya bunu yaşıyor, içinde yaşıyor. Bir de şöyle bir şey var. Ben izlerken mesela ilk e, belgeselin başında bir kendimle böyle bir örtüştü Devrim Erbil. Şu noktada örtüştü. Devrim Erbil de hani diyor ya, dünyaya hızlıca gelmek istemişim, erken doğmuşum, yedi aylık doğmuşum diye.
Evet.
Orada direkt kendimle bir örtüştürdüm konuyu. Biraz da zannediyorum Devrim Erbil'de de hani benim gibi bir tez canlılık hali var. Her ne kadar çizgileri çok deruni, çok sabır gerektiren çizgiler de olsa bir hızlıca olsun bitsin heyecanı, bir o iç he- çocukluk heyecanı onun içerisinde hiç bitmemiş, hala da bitmemiş. O yaşlılığın vermiş olduğu fiziksel bir ağırlık gözle görülüyor ama iç dinamizmi hala e, hareketli ki bunu zaten yaptığı çalışmalarla, e, yaptığı eserlerle, e, yaptığı, kurguladığı çalışmalarla görüyoruz, görmeye devam ediyoruz. Ben hani bir işte sergisine gitmedim bugüne kadar. Hani bu benim için bir eksiklik midir ki bence kendi, kendi çapımda evet eksikliktir. Keşke gidebilsek, keşke takibini yapabilsek vesaire ama böyle bir kültürümüz maalesef yok. Kendisinin de zaten en büyük destekçim annem diyor mesela. Hani babam çok karışmaz diyor, annem diyor.
Evet.
Ve okuldaki resim öğretmenlerinin teşvikiyle resim yeteneğini keşfediyor, keşfetmeye başlıyor.
Ve ortaokulda Enes, yani ortaokuldaki resim öğretmenleri, onların isimlerini söylüyor, onların da yeteneklerinden bahsediyor vesaire.
Ortaokulda.
Bunlar gerçekten önemli şeyler.
Evet. Çok çok değerli. Yani bu bizim e, ülkemizde olması gereken bir şey. Yani ben de resim dediğin şeyi ortaokulda yapıyor muydum? Evet yapıyordum. Belki de e, kendi akranlarımdan daha mı iyiydim? Evet daha iyiydim. Ama bu kanalize olup bir yere yönlendirmedi konuyu. Yani birileri elimden tutup gel hadi bir de sen şuraya gel. Hani mesela çok şey duyuyoruz. Çocuğun spora yatkınlığı var. Çocuğu alıyorlar işte ne bileyim yüzmeye veriyorlar. Çocuk orada alıyor yürüyor bir şekilde. Yani yürüyecek olan kişiyi o yola koymak, gitmesi gereken, gidecek olduğu yola koymak. Aynı renk, aynı tondaki o yola koymak çok önemli.
Ama ben sende de biraz e, eksiklik görüyorum bu konuda şu yönden. Çünkü orada dikkat edersen benim de aslında ressam olmamı istemediler diyor. Yani bundan biraz, çünkü derslerimde de başarılıydım. Başka bir iş yapsın, ressam meslek, meslek midir gibi söylüyorlar.
Ressam meslek midir ressamlık?
Ama ben bunu istedim ve gerçekten bunun üzerine gittim diyor. Bence sen, tabii ki onun da yol gösterenleri vardı ama sen biraz geri durmuşsun bence.
E, tabii ki öyle bir şey. Yani biz bizde öyle bir şey olmadı.
Belgeselde biraz önce başta söylemeye çalıştık. Tabii ki eksik bulunsa bulunur ama benim en çok eksik bulduğum şey belgeselde sürekli Devrim Erbil'i göstermesiydi ve belirli açılardan, yani şu çene altından veya arka taraftan göstermesi. Eserleri daha çok gösterselerdi, Daha iyi olabilirdi. Hatta bir yerde Devrim Erbil eserinin bir tanesinden bahsederken işte bu eseri diyor, onun hakkında bir şey anlatıyor. O sırada biz eseri görmüyoruz. Yani başka bir perspektiften müzenin içi geziyor filan. Birkaç böyle hata vardı. Fakat en güzeli benim için bu belgeselde Devrim Erbil'in ta ilkokuldan beri yaşadığı, bulunduğu, resimle ilk tanıştığı konumların şu anda duruyor olması beni çok mutlu etti. Yani Balıkesir'de gerçekten korunmuş. İlkokul korunmuş. Adam ortaokulda hangi sınıfta okuduğunu, konumu tam hatırlayamıyorum diyor ama bir götürüyor, okula götürüyor, sınıfa götürüyor. Yani orayı görüyoruz biz. Bunlar çok önemli. Türkiye'de konum bırakmıyorlar. Bu biraz e, beni mutlu etti. Orada o konumların bulunması. Halı konusunu ekstra sona doğru, belgeselin sonuna doğru açtılar. Bu konuda gerçekten Devrim Erbil'e saygım bir daha arttı. Çünkü halı konusunda anlattıkları ve halı dokuması da yapması, bununla hatta ödül de kazanmıştı galiba. Onlar da beni çok mutlu etti gerçekten duyunca. Ben bir tek,
Evet, dediğin, dediğin doğru. Yani halı beni de çok gerçekten içim böyle bir kıpır kıpır oldu izlerken. Çünkü halı dediğimiz şey hani hep İran, e, İran halısı derler mesela.
çünkü Türk halısı çok meşhurdur. Evet.
İran halısı, İran halısı ama Türk halısının da dünyada bir ismi var yani.
Kesinlikle. Yani bunu Stephen King romanlarında bile var Türk halısı meselesi.
Yani.
Biz sadece halıyı yere sermek için kullanmıyoruz. Onu duvara asmak için de kullanıyoruz. Böyle şeylerimiz vardı. Biz bunların hepsinden soyutlandık. Hepsinden uzaklaştık. Bunlar gerçekten çok kötü. O yüzden halı konusu benim çok ilgimi çekti. Mavi gruptan bahsetti. Orada kendi zaman üniversite arkadaşlarıyla beraber bir mavi grup kurduklarını, İstanbul'un mavi tonlarıyla, rengiyle betimlendiğini, işaret edildiğini ama sonra grubun dağıldığından bahsetti. Gerçekten güzel bir belgesel. Ben buradan önermek istiyorum lafın arasında. Sonlara doğru gelirken şuna kat, yani şuna katılmayacağım biraz. İçeride Devrim Erbil belgeselde söylüyordu. Şöyle bir şey, şairin kelimeleri hazırdır diyor. Fakat ressam yeni renkler bulmak için sürekli çabalar. Yani orada şairden, çünkü şair doğdum, ressam oldum diye bir sözü var kendisinin de. Ben orada biraz yanıldığını düşünüyorum. Şair tabii ki şairin kelimeleri hazır. E, ressamın da renkleri hazır. Onlardan yeni bir renk buluyor. Şair de zaten, gerçek şair de o kelimelerden yepyeni bir kelime oluşturuyor. Kelime anlam dünyası oluşturuyor. O yüzden ben orada küçük bir kendisine eleştiri sunmak istedim.
Evet, belgesel dediğin gibi güzel. Zaten hani benim başında da e, yayının başında söylediğim hani belgeseli biraz yerdiğim noktalar açısından düşünürsem aslında yermiyorum. Belgesel çünkü vermesi gerektiği şeyleri verdi. Ufak tefek eksiklikleri dediğin gibi görüntüler, özellikle Devrim Erbil'i çektiği noktalardaki perspektifler benim pek hoşuma gitmedi işin açıkçası ama diğer taraftan da biraz hoşuma gitti. Çünkü Devrim Erbil'i çok Realist yaklaşımla çekti. Yani bir belgesel formatında adamı böyle e, ta en tepeye e, koymadı. En yerin dibine de koymadı.
Doğru.
Çok real çekti. Yani biz Devrim Erbil'in gerçekten o naif duruşunu, o sakinliğini, bir şeyi anlatırken ki böyle naif cümlelerini gerçekten onu hissettik.
Evet.
Yani o bir yerde hoşuma gitmedi değil. Bu bir gerçek.
Buna da katılıyorum yani.
E, halı konusu evet beni gerçekten cezbeden bir noktaydı. Diğer noktada da e, Devrim Erbil'in eserlerinin pullara basılmış ve dünyanın dört bir yanına gitmiş, yani dolaşmış oluşu, o da ayrı bir insana mutluluk veriyor.
Olması.
Yani ben hani kendi memleketimin sanatkarı, onun için ben tekrar tekrar haz duydum, mutluluk duydum.
Belgeselde tabii konuşulacak çok şey var. Çok meseleleri var. Mesela asistanlarına e, resimlerini devam ettirmesi gibi meseleler var. Tabii bunlar ayrıca konuşulacak şeyler. Ama ben e, belgeseli beğendim. Gurur duydum, duyuyorum. Güzel bir şey ve bunların artması gerekiyor. Birçok sanatkarımız var. Hepsinin, hepsi için yapılsın yani. Artsın, fazlalaşsın bunlarla. Çünkü Netflix neticede beynelmilel bir platform ve oradan insanlara yayılır, görürler, duyarlar.
Mesela yani belgesel formatında mesela e, izlediğim belgeseller içerisinde düşündüğüm zaman mesela Metin Akpınar'ın e, bir belgeseli vardı. Ondan sonra Yıldız Kenter'in bir belgeseli vardı. Bunların ikisini izlemiştim mesela.
Haldun Dormen vardı.
Hatırladım. Haldun Dormen de var, doğru, üç diyelim. Mesela üç ve de Devrim Erbil'i e, koyduğum zaman mesela diğer üç kişi bir tiyatral e, belgesel. Bu daha görsel bir belgesel format.
Zaten bu şöyle, onlar Netflix yapımıydı. Hatırladığım kadarıyla üçü de.
Hı hı.
Fakat bu dışarıdan bir yapım. Ben bunun daha güzel olduğunu düşündüm.
Evet, daha daha böyle tatlı, daha böyle akışkan. Öbürleri birazcık parlatılmış, ekstra tereyağlı, böyle parlıyor yani.
Bir de böyle işte farklı farklı değişik efektler var Netflix belgesellerinde falan. Onlar biraz beni rahatsız ediyor. Daha soft, Devrim Erbil'e de yakışan bir bence belgesel olmuş. Ben öneriyorum efendim. Ee, izlerseniz bir güzel şeyler kazanabilirsiniz yani.
Evet, ben de öneriyorum. Yani iz, izleyip de en azından Devrim Erbil kimdir, ne değildir birazcık e, görmek gerekiyor. Bir de oradaki efektler de çok hoşuma gitti. Devrim Erbil'in o perspektif olarak İstanbul silüetlerinin üzerindeki canlandırma olayları da gerçekten güzel olmuş.
Evet. Bak onlar, onlar ayrıca da yapılabilir yani. Instagram'da bir efekt şeyi de olabilir o. Devrim Erbil e, efekti. Girince mesela öyle bir şey yapılabilir. Yani bunlar basit şeyler aslında. O çizgiler, dikey çizgiler, Devrim Er-, Erbil çizgileri. Hatta bir yerde işte bir insanlar çizmiş ama orada kendini denemiş. Fakat oradan gidemeyeceğini düşünmüş veya istememiş. Sonra ba-, yeniden ana, e, kulvarına dönmüş gibi güzel, güzeldi yani.
O zaman sana şöyle bir şey sorayım. Bunu soraraktan yavaş yavaş e, toparlayalım ve yayını kapatalım. Şimdi Devrim Erbil orada İstanbul'a aşık olduğunu, İstanbul'da yaşamanın tatlılığından, muhabbetinden vesairesinden, olumlu yanlarından bahsediyor yani İstanbul'a karşı olan noktalarından.
Hı hı. Evet.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Tabii yani burada bir kefede Devrim Erbil seksen altı yaşında ve İstanbul gibi bir e, hayatı yaşadığı bir şehir var.
Yani
Geçmişten bugüne kadar. Tabii senin ve bizim e, gençlik açısından e, iki bin on hadi diyelim iki bin ondan beri süregelen bir İstanbul maceramız var mesela. Bu belki kıyaslanamaz belki ama çağımıza göre kıyaslamak gerekirse sen ne düşünüyorsun?
yani burada tabii ki paranın etken olduğunu düşünüyorum. Ama benim param da olsa, yani çok param, Devrim Erbil gibi <laughs> zengin de olsam ben İstanbul'u pek sevemeyeceğimi düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
Zaten e, romanlarımda, yazılarımda da yöneldiğim başka şehirler var. Başta Karabük olmak üzere, her ne kadar günümüzde çok farklı şekillerde anılsa da. Ama o tabii bunun geçmişini yaşamış yani. O, o şeylerle bence biraz da kendisini görüyor. Ve
Ya ben orada birazcık şöyle düşünüyorum. Ee, Devrim Bey hani sonuçta İstanbul'a geliyor, okumaya, akademiye giriyor ve akademiyle beraber işte akademide kalıyor yani elli yeni sene belki daha mı fazla, tam zaman hatırlamıyorum.
hı hı. Hı hı.
O süre zarfında İstanbul'da kalıyor ve yaşıyor. E, yaşadığı insan şehri doğal olarak benimser ve bunu çizer, yapar. Yani ben atıyorum Erzurum'da yaşıyor olsaydım çifte minareyi yapardım abi yani. E, onu yapardım mesela diye düşünüyorum. Adam sonuçta burada yaşadığı için.
Yok burada, ama burada sadece yaşadığı için değil yani. Başka çünkü bir yerleri, burayı çok şey yapmış. Camilerin içi dışı birçok birçok projesi var İstanbul'la ilgili.
Yok, o bir, o bir faktör kesinlikle, ona katılıyorum eyvallah ama e, atıyorum Bursa'da yaşasaydı bu kadar belki çeşitlilik, bu kadar ufki hani e, tahayyül şeyi olmayabilirdi yani, ondan bahsediyorum.
Bilmiyorum, belki de e, şöyle,
Çünkü orada şeyden bahsediyor. Ben hani vapura binmek büyük bir şeymiş diyor. Ben diyor binerdim diyor. Koşturma olduğu için diyor bir şey anlamazdım diyor. Şimdi şimdi fark ediyorum diyor. Yani bir vapura binmek İstanbul'da yaşamanın vazgeçilmezidir diyor. Ben öyle deyince dedim ki ya biz vapura bindiğimiz yok. Yani biz İstanbul'da yaşamıyoruz demek ki gibi kendimi bir kıyasam.
hayır, vapura binsek de biz, ben şu anda pek hissetmiyorum yani. Normal bindik yani zamanında. Hani rahat bindiğimiz zamanlar da oldu. O zamanlarda da hissetmedim. Ben biraz şöyle düşünüyorum. Aslında İstanbul'u sevenlerin çoğunluğu İstanbul'a dışarıdan gelenler veya İstanbul'u tatil gibi yaşayanlar. Yani tatil beldesi gibi yaşayanlar İstanbul'u seviyor. İstanbul'da İstanbul'da yaşayanlar, İstanbul'da işe gidip gelenler pek İstanbul'u sevecek durumda değiller.
Bugün için söylüyorsun. Kaçmak istiyor değil mi buradan?
Tabii ki. Çünkü burası aslında şu anda yaşanmaz bir yer oldu.
Evet.
Her neyse.
Zaten Devrim Bey de Bodrum'da yaşıyor şu an.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Bu videonun altına yorumlarınızla katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Belgesele e, tavsiye niteliğinde kaç veriyorsun?
Tavsiye niteliğinde dokuz veriyorum.
Ben de on veriyorum.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.